Çekin bayrağı da çekin.
Bugün bizim bayramımız, zafer bizim oldu çok şükür. 8 aydır hep ağladık ama bu sefer de mutluluk gözyaşı döküyoruz yani. Çok mutluyuz. Mücadelemiz sonuç verdi. Çok şükür zafer bizim oldu. Bu bayrak da, bu topraklar da bizim oldu inşallah. Çok mutluyuz. Yani diyecek kelime çok da, yani o kadar mutluyum ki söyleyecek kelime bulamıyorum yani.
Aylarca savaştık ve bizim olan toprağımızı biz istiyoruz. Başkasının toprağı değil ki. Kirazlıyayla bizimdi, bizim oldu. O kadar.
Bunu artık böyle, böylece durdururuz. Sağ olun, Allah razı olsun. Memleketimizi, üdütümüzü kurtardık herhalde inşallah.
Diyecek bir şey bulamıyoruz kızım. Çok mutluyuz. İnşallah sonu da böyle gelir. Allah razı olsun hepsinizden.
Kirazlıyayla bizimdi, bizim kalacak. Kirazlıyayla bizimdi, bizim kalacak.
Bugün Kirazlıyayla için güzel bir gün. Tabii daha sonuçlanmadı tam olarak mahkeme kararı ama hem bilirkişi raporunun lehi gelmiş olması hem mahkemenin yürütmeyi durdurma kararı verilmiş olması bizi mutlu etti. Kirazlıyaylalılar, kadınlar özellikle tabii ki uzun zamandır zor koşullarda, sıcaklarda, Ramazan'da, pandemi günlerinde hiç bırakmadılar topraklarını savunmayı. Biz de yanlarında destek olduk sadece.
Sağ ol, sağ ol.
Şimdi haklılardı, topraklarını savunuyorlardı ve haklı oldukları ilk aşamada anlaşıldı. Sevinci de paylaşıyoruz. Hep başları sıkıştığında, gözaltına alındıklarında, kepçeler geldiğinde arıyorlardı. Bu sefer de sevinçlerini paylaşmak için aradılar. Biz de yanlarındayız. İl başkanım, ilçe başkanımla birlikte Kirazlıyayla'dayız. Mutluyuz. Umuyoruz ki tamamen olumlu bir şekilde de bütün mahkeme süreçleri sonuçlanacak. Teşekkürler.
Çok mutluyuz. Ne mutlu bizim için kızım. Keşke öteki de aynı böyle kazanıverse daha mutlu olacağız yavrum. Diyecek bir şey bulamıyorum. Sevincimden, heyecandan. Çok ağlıyorum zaten, hep ağlıyorum.
Bütün Türkiye ile paylaşıyoruz yavrum. Mücadelemizi hiçbir zaman için vermedik. Vermeyeceğiz de sonuna kadar mücadelemizi devam ettireceğiz. Çünkü biz bu topraklarda doğduk, bu topraklarda büyüdük. Bizim dedelerimiz, ninelerimiz burada doğmuş. Burayı Bulgaristan'dan gelmişler, onlar açmış. Biz nasıl bırakalım evlatlarımızı? Bak torunlarımız var bizim. Biz onlara bırakmak için bu mücadeleyi sürdürdük. Devamını da getireceğiz inşallah. Rabbim yanımızda.
Çok mutluyuz.
Sevinçliyiz. Sevinçten ağladık dün, görseydin dün bizi. Çok mutluyuz. Ağladık. Bütün ağladık. Bütün Mart ayından beri bu yoldan gittik. Gece bu yoldan geldik. Bu yoldan gittik. Bu yoldan geldik. Mutluyuz, sevinçliyiz. Ağlasaz da sevinçliyiz. Sevinçten uçacağız. <laughs> Havalara uçacağız. Çok sevinçliyiz. Allah bugünü gösterdi. İnşallah sonunu da gösterecek. İnşallah. İnşallah sonu da gelecek. Bu kadar gördük ama sonunu da göreceğiz inşallah. Beraberlik, birbirimizden destek aldık. Kepçenin önüne de yattık. Dün akşam, ta iki akşam öncesi ta madencileri 12'de, 12'yi geçe duydurduk. Durdurduk onları da. Adam ille bu yoldan gidecek. Komutan dedi gidemez, bu yoldan son gali dedi.
Ve ilk başında şunu dedik ki, eğer sizler birlik olursanız, yan yana olursanız, suyunuzu, toprağınızı, köyünüzü savunursanız, direnirseniz kazanırsınız dedik ve kazandınız. Zafer eninde sonunda direnen Kirazlıyayla köylüsünün olacaktır dedik ve oldu.